Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. Seyeti ala ümmeti zaman. Ümmetimin üzerine bir zaman gelecek. La yabga minel Kur'an illesmuh. Kur'an'ın sadece ismi kalacak. Ve la minel İslami illa resmu. İslam'ın da sadece resmi kalacak. Yani o zamandaki Müslümanların sadece adı Müslüman olacak. Nüfus kağıtlarında Müslüman yazacak. Ancak İslam'la hiçbir alakaları olmayacak. İslam'ın hükümlerini yaşamayacaklar. Hatta hafife alacaklar. Bu hükümler bu zamanda geçmez diyecekler. Yine bu zamanda Kur'an'ın da sadece adı kalacak. Kur'an ne diyor, neyi emrediyor, kimse buna bakmayacak. Değil avam, havas bile Kur'an'ı anlamayacak, anlamaya da çalışmayacak. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle devam ediyor. Mesaciduhum amira. Onların mescitleri görkemlidir, süslüdür, nakışlı ve güzeldir. Harabun minel huda. Lakin hidayetten haraptır. Yani içinde ilim, hidayet, feyiz ve bereket yoktur. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam bu zamanı anlatıyor değil mi? Camilerimiz dört minareli. Her taşı süslü nakışlı ama içinde hidayet yok. Ne imamında ihlas var, ne müezzininde, ne de cemaatinde. Bina cihetiyle nakışlı süslü ama hidayetten harap. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle devam ediyor. Fukahâ'u zâlike zaman. Bu zamanın alimleri şerru fukahain tahte zillis sema. Semanın gölgesi altında yaşamış en şerli alimlerdir. Minhum haracetil fitne. Fitne onlardan çıkar ve ileyhim ta'ud ve onlara döner. İşte biz böyle bir asırda yaşıyoruz. En şerli alimlerin yaşadığı asırda. Fitne onlardan çıkıyor. Şefaati inkar ederler, kabir hayatını inkar ederler. Hatta kaderi inkar edip Allah'a cehalet isnat ederler.
Bu şerli alimlerin fitnesinden kurtulmanın tek çaresi meseleleri delilleriyle bilmektir. İmanımızı taklitten kurtarıp tahkike çıkarmaktır. Bunu yaptığımızda inşallah onların şerrinden muhafaza oluruz. Cenab-ı Hak böyle sözde alimlerin şerrinden ümmet-i Muhammed'i muhafaza eylesin. Amin.